Yasin araba yap- yıkıyor. Ben canlı yayın yapıyorum. Cam o kadar pis ki. Yasin yine yaptı yapacağını. Şimdi hayır, Foça diye çıkmadık.
Foça diye çıktık, böyle bir yere geldik ya.
Dikili diye çıktık.
He, Dikili'de çıktık.
Yasin yolda kararını değiştirdi. Dikili iyi değil bence ya dedi.
Aynen.
Foça'ya getirdi beni. Foça'da da daha yeni biraz evvel infaz kurumu gördük.
İnsan yok ya. Evet.
Düşünün yani. Yani hapishanenin yanından geçtik. Şimdi bir yere gidiyoruz ama bilinmezliğe doğru.
Vallahi korkunç ya.
Kapkaranlık. Eh, niet normal. Hiç normal değil diyorum ben şu an.
Deniz de gözükmüyor.
Haritada da gözükmüyor.
Valla bence biz yalnız gidiyoruz. Köy mü burası? Ne burası?
Yasin ben çok korkuyorum.
Döneyim mi geri?
Ay bilmiyorum.
Araba da yok doğrusu. Turistik araba da yok. Hep eski arabalar var burada ya.
Bir bak bir şu vlog çektireceğini bana.
Nasıl yol aynen.
Kenarı da çekemiyor.
Yol baksana, dönüşlü yol. Bir tane böyle bir turistik araba görsem diyeceğim ha doğru yoldayız.
Yine Yasin ve olaylar. Yasin hep bu durumlara sokuyor kendini. Planımızı uygulasana. Buraya gündüz gelecektik biz.
Şarjımız da otuz sekiz ha.
Hii! Oh my god.
Çok yani otuz sekiz var da ya, korkma. Ya öyle konuşmasana, korkutuyorsun beni diye ya.
Yasin ben çok korktum şu an. Neymiş bu?
Ne yazıyor?
Foça Belediyesi, tamam.
Tamam.
Şu aşağı Foça, tamam gördük. Hadi yürü, korkmuyorum artık. Yasin ya. Niye plana uymuyorsun Yasin sen? Tam da o zaman niye plan yapıyoruz?
Dikile gidecektik. Fotoğraflarda pek bir şey yok gibi. Adama sordum, benzin, benzinlikte adama sordum. Adam dedi ki
Domuza bakın.
hani ya kız ya ne yapıyorsun ya?
Domuz çıkabilir yazıyordu. Domuz çöpten yemek yiyordu.
Vallahi de.
Yemin ederim geride. Öyle bir domuz değildi ama ayı gibi.
Ya var ya yavaş gideceğim ya. Omuz arabaya falan çarpar şimdi.
Hayır domuzdu. Zaten o levhada da lütfen yavaşlayın domuz çıkabilir yazıyordu bence. Domuzdu Yasin o.
Abo. Tamam.
Kocamandı bir de. Kocaman inek gibiydi. Bak şu araba ona çarpabilir birazdan. Domuz nasıl yiyordu çöpten yemeği ya, görmeniz lazımdı.
Foça'ya gel. Polis mi şey yapıyor? Ben ne yapıyorum? İlçe jandarma neydi ama.
Ne diyor bu ya? Gelme diyor, git diyor.
Ha.
Nereye gideceğiz? Topluyoruz. altı bin kişi, ben hiç miyim şimdi acaba demiş.
Allah. Polis mi?
Ha,
Yok değil.
polis bence.
Yok. Polis değil ya.
Rijd naar het zuidoosten op D.
Ha.
Germanweg Tavesi
Polis
Polismiş
richting
hakikaten ya.
arkadaşlar.
honderdzestien, Sokak. Over honderd meter, sla rechtsaf naar honderdzestien, Sokak.
Yasin polis mi lan? Bunlar hiç polise benzemiyor Yasin bunlar.
Sla rechtsaf naar honderdzestien, Sokak en sla rechtsaf naar negenennegentig, Sokak.
Bakayım dur ya.
Beyefendi iyi geceler.
Merhaba. Güzel polis olduğunu bilmedim dedim. Bir şey görmeyince.
Vallahi biz hiç bu...
Sürücü belgenizi görelim.
Tabii ki.
Niye orada uygulamayı gördünüz, girdiniz, geri çıkıp devam ettiniz?
Çünkü gelme dediniz sanki.
Elimi kaldırdım diye.
Ya ben
Evet,
Hayır.
ya,
göreyim sürücü
Bakın
tabii ki tabii ki.
belgenizi.
ben...
Ehliyetinizi göreyim.
Hayır ben eşime dedim ki beyefendi gelme diyor galiba dedim.
Dur bir saniye bekle. Ben de olay oldu sandım orada. Ondan gelmedim ben.
Tamam, süper. Ehliyetinizi göreyim.
Tamam göstereyim bir saniye.
Canlı yayında da bu olay oldu arkadaşlar.
Aynen vallahi.
Bizde olay bitmiyor işte.
Aynen.
Bir söyleyeceğim hiç de polise benzemiyorsunuz. Korktum vallahi ben.
Vallahi.
Biz yabancıyız.
Niye?
Aynen.
Belçi, Belçika'da hiç polis sizi durdurmaz mı?
Durdu da arkadan böyle sinyal yapınca burada sahte şey falan oluyor ya.
Yasin.
Evet.
Yasin kısa yoldan soracağım.
Tamam.
Alkol aldın mı?
Hayır.
Yok kullanmam. Hayatımda kullanmadım.
Üflettireceğim bak.
Üfletir tamam.
Tamam.
Abi biz hayatımızda otelde bile hiç içki kullanmayız. Hiç içki kullanmayız.
İyi bakalım ha. Hadi devam et.
Tamam. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bu iki cimri diyeyim size. Bu kaçıncı günümüz Yasin?
Bu eee hiç bilmiyorum kaçıncı günümüz ya.
Bu dördüncü gecemiz olacak herhalde. Saymayı unuttuk. Beş de olabilir, dört. Arabada yattığımız bir gün ama duş aldığımız için dinçiz.
Evet.
Arkadaşlar Foça'ya geldik, dikili yerine.
Evet.
Yasin karar değiştirdi. Foça çok güzel bir yer. Ama inanılmaz çok başıboş, sahipsiz köpek var.
Sürüyor ya bildiğin.
Sürüyle eğer sen tek başına oraya geç seni yiyecekler yani o derece. Ödümüz koptu. Şimdi biz yatacağız arkadaşlar. Hadi Yasin gel.
Saat dokuz buçuk. Hadi gidelim.
Hmm.
Hadi yanıyorsun arabanın içi. Hadi gel.
Okey.
Neden?
Günaydın. Günaydın dostlar. Biz İzmir, İzmir Foça'dayız.
Foça. Foça diye bir yere geldik.
Hava mis. Böyle bir esinti var ki anlatamam. Çok güzel bir yer.
Ama yol akşam dün çok kötüydü ya gelirken. Hiç ışık yok, bir şey yok.
<laughs>
Sen köye gidiyorsun ya.
Aynen.
Gözüme bakın bu arada.
Dur göstereyim. Yakından gelin. Morardı. Evet anlat bakayım.
Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz bir yerde. Ondan sonra eee, gezeceğiz.
Babam arıyor. İzmir Foça'nın tam böyle merkezine bıraktık. Şimdi şurası Emniyet Müdürlüğü. Biz de aracımızı buraya koyduk. Burada uyuduk.
Böyle tekneler var sıra sıra. O kadar güzel ki mis.
Evet. Burada lavaboya gidecektik. <laughs> Onlar olduğu için gitmedik. Çünkü birazdan bir yerde yemek yerken gideriz onun yerine. Devam edelim. Teknur.
Aynen.
Bu merkez nerede ki acaba ya? Evet. Hayrat. İsmi de şu şekil.
Aa, o zaman yapılmış.
Ha, onu bilmiyordum bak.
Ne güzel.
Cumhuriyet'in ila, ilan edildiği günmüş. O yüzden Cumhuriyet Çeşmesi'ymiş bu.
Siz buralı mısınız?
Bakalım ne varmış.
Bir de gezip gelmesek mi? Belki daha güzel bir yerde.
Merhaba. Bakalım ya.
Günaydın.
Bakalım.
Yemeklere bakabilir miyiz?
Evet, son şekil. Evet, fiyatlar böyle.
Fiyatlarımız Foça'nın en uygun.
Şimdi alacağımız şey ee, sarma. on beş adet altmış T L. Ayrıca içli köfte de alacağız.
Çok. Evet.
Bunlar zeytinyağlı değil mi?
Evet, çok güzel sarılmış.
Sıla yolundan hatırlarsınız. Ben çok severim zeytin sarmayı.
Çok güzel.
Hakan'cığım getir. Getireyim mi? Bir de şu kabı verdim Hakan.
Hmm.
Sarma çok güzel. Bir yine ekstradan bir şey alalım.
İnanılmaz güzel sarmanız. Şimdi ana yemek de alalım.
Afiyet olsun.
Ama ne alalım? Sen seç bence bunu ya.
Ben nedense hani kızartma alalım mı kahvaltıya?
Sen hep iyi seçiyorsun. Bunu seçer mi? Ya da şu?
Tamam, sen ondan al, ben de kızartma alayım.
Tamam. Tamam.
Ama çok...
İşte pilavımız da var. Bilginiz olsun, bademli.
Oo, o da güzel benziyor ya.
Ama sarma yiyorsun. Evet, Derya Hanım'ın sofrasındayız. Foça'dayız. Derya Hanım aslında dede mesleği olan mesleğini icra ediyor. Dört günde, dört gündür de taptaze iş yerini açmış Foça'da. Çok lezzetli yemekleri var. Biz doğruyu söyleyelim. Önce önden sarma aldık.
Hoş geldin Derya.
Bakalım nasıl dedik.
Günaydın.
Sarmayı tadınca diğer ana yemeklerden de e, sipariş verdik. Şimdi tadım zamanı.
Kolumuzu çekelim, devam edeceğiz.
Bir Yasin'le bana birer adet e, içli köfte sipariş verdik.
Evet.
on beş adet sarma altmış T L, gerçekten fiyat performans muhteşem ötesi. Şöyle kuru cacık.
Ben bir tadına bakayım şimdi.
Günlerdir et yediğim için şöyle sulu bir yemek yiyeyim dedim şöyle.
Hmm.
Yine de etten vazgeçemedim.
Çok güzel şu. Çok güzel.
Yasin de kadın budu köfte aldı. Yasin bunu çok sever. Yıllardır da hep yiyor.
Aynen. Adım budunu çok severim ben.
Evet, Yasin tadım zamanı. Daha dur ağzım.
Hmm.
Güzel mi? Bir de ben bakayım bir.
Kadın bu da efsaneymiş.
Yalnız hanımefendi gerçekten iyi yemek yapıyor.
Şu mezede aldık böyle. Kiloyla satılıyor, kiloyla. Çok güzel. Ee, yok teşekkürler.
Yok, çok fazla olur. Ben yiyemem ki.
Fazla olur evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben tabii içli köfteyi biraz dağıttım ama benimkini yiyeyim. Güzel.
Farklı bir değil mi sanki bizim yediğimizden?
Bu haşlanmış. Biz, biz kızartıyoruz.
Hmm. Yok ama bunu da yemiştik daha önce biz.
Mardin'deydik.
Evet.
Bu biz daha baharatlı seviyoruz ya. Bu daha hafif.
Evet evet biraz farklı, hafif. Evet.
Hı hı.
Sadesi. Sarma zaten çok güzeldi ama bizim oranın sarması bence bir numara. Salçalı falan. Tavuğun tadına baktık da İlknur. Tavuk bildiğin tavuk ya, onu yorumlamıyorum yani.
Bunu sırf sulu yemek yemek için aldım. Yani işletmenin sahibi şöyle kurabiye ve kalburabastı tatlısı ikram etti. Birazdan onu da tadacağız.
Evet, yemeklerimizi yedik. Çok güzeldi. Silip süpürdük. Tatlımız var şimdi. Şimdi benim en önemli şey, e, önem verdiğim şey biliyorsunuz.
Harbi.
Ne sence? İlknur sence ne?
Ne? Çay.
Aynen ama fark etmiyor zaten o.
Ha.
Yani ikram mı değil mi diye. Çay.
He.
Şimdi onu soracağız. Çok önemli bir şey bu.
Abla o Yasin şimdi çaylar ikram mı diye soracakmış.
Evet. Bu da ikramdı ama çay ikram bakalım soralım. Duydunuz, en sevdiğim esnaf. Çaylar ikram olunca bir insanın bir içi böyle şey oluyor ya. Bir hoş oluyor böyle. Güzel oluyor. Ee, şimdi tatlının yanında çay içeceğiz. Ee, bu da ayrıca ikram bizden.
Ya.
Ama çay da ikram. Çay ikram olunca insan mutlu oluyor.
Bak gözleri gülüyor.
Aynen.
<laughs> Evet, ikram tadıyor.
Hmm. Çok güzel ya.
Şöyle içinde ceviz var.
Gerçekten çok güzel ha. Tam ev yapımı ya. Çok seviyorum böyle mekanlar ya.
Evet. Yasin böyle fabrika usulü şey değil de böyle şey seviyorsun değil mi?
Aynen aynen. Ha. Çok severim.
üç yüz altmış lira hesap çıktı.
Bence bunu çeksin daha kolay olur.
Gerçekten fiyat performans muhteşem bir yer. Eğer Foça'ya gelirseniz buraya uğrayın. Evet. Buranın buralarda içilen soda bu. Yasin de Beypazarı'ndan vazgeçip bunu içecek.
Vazgeçmiyorum, hayır.
yirmi liranın altında kart çekmediği için Yasin geri bıraktı. Şimdi başka bir yere gidiyoruz.
Evet. O nasıl işmiş ya? Tam üzerine konuş.
Bence bunlar tarihi eser değil. Yeni yap. Ama düşünsene bunu yapmışlar. Ne kadar güzelmiş. Benzetmişler bence.
Benim
Teşekkür ederim. O sizin gören gözünüzün güzelliği. Güzel bakıyorsunuz.
Böyle daha iyi mi? Vallahi zor ya. Tamam. Abi ölüyorum.
Güzel. Foça'da biz yolda gelirken sürekli Foça Açık Ceza İnfaz Kurumu diye duyuyorduk. Bu galiba hapishanedeki kişilerin yaptığı şeyler mi acaba? Ya aslında sen sorman lazım bu ne diye.
Evet. Sorayım şu dedeye ya. Amca burası ne oluyor?
Satış cezaevi var, açık, yarı açık cezaevi üretim yapıyor.
Evet.
Yumurta, tavuk,
Ha, tamam.
İyi o.
peynir.
Süper.
Onlar burada satılıyor.
Evet. Burada da satılıyor.
Ha, acayipmiş ya, çok güzelmiş.
Harika.
Yumurta üretiyor.
Ha, siz de bekliyorsunuz.
Ha siz de bekliyorsunuz.
Ha.
Uygun fiyatlı mı oluyor?
Fiyatlı bir de kaliteli.
Kalitesi mi?
Anladım.
Ha.
Devletin malı. Deniz
Ne güzel.
Evet, evet.
yemeyen.
Evet. <laughs> Anladım abi.
<laughs>
Doğal olur. Abi. Tamam, teşekkürler ya.
Bakın bu abiler sempatikmiş işte. <laughs> Bu abilere geçerli değil.
İyi günler abi. Teşekkürler.
Şuna bakın ya, acayip güzel. Şöyle.
Evet.
Ya arkadaşlar bu nedir ya? Bu ne ya? Bu nasıl bir şeroluk ya?
Ayıp ya.
İnanılmaz bir şey.
Vallahi şuraya da grup gelip toplaması lazım bunlar var ya.
O grup biz miyiz? Ben gider kendi köyümü toplarım ya.
Evet.
Piknik alanımız var köyümüzde. Piknikçiler mahvetmiş.
Bakalım nasılmış? Beypazarı mı Sarıkız mı?
Yasin araba çarpacak şimdi. Güzel sarı kız Yasin, ben içtim.
Allah güzelmiş ya.
Ya. Ver bakayım bir daha be.
Güzelmiş. Ay bekle. Evet.
Tuvalete geleyim dedim. Tuvalet kıtlığı var burada.
Şimdi bu kahverengi kapı gerçekten içinden ne çıkacağı belli değil.
Tut.
Evet, Foça'yı geziyoruz.
Param var. Şaka şaka. İşim gereği arkadaşlar.
Çok güzel
Daha güzel.
yer.
Sahil deniz. Foça'dayız.
Arabamız da orada. İleride bir kale varmış. Oraya gideceğiz şimdi.
Onu
Bir, bir kapı varmış, tarihi kapı varmış. Oraya gideceğiz. Belki denize gideriz ama bakacağız ona da.
Yasin sahilde deniz. Şöyle Foça Kalesi ve görüntü bu şekilde. Ne kadar güzel. Foça'yı çok beğendim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir yer. Burası beş kapılar. Önünde zümrüt bir derya akıyor. Gözünü dört açmak yetmemiş ona. Denize beş gözle bakıyor demiş. Ne kadar güzel.
Merhaba abla, merhaba abla. Herkes ya.
Evet. Şimdi kalenin içine girelim.
Bu kadar özenli göz önünde olmasına hiç rahatsız olmuyor musunuz? Bizim ailesine ne alaka ben özen gösteriyorum. İnsanlar da siz bayağı rahatsız oluyorlar. Rahatsız olmalar. Evet, rahatsız. Güzel bir soru sormuş ya. Niye şey yapıyorum da?
Hayır ya, ben cahilliğe gelemiyorum ya. Onu çöpe bakın be.
Evet neyse. Çöpe bakın Allah'ını seversen.
My God. İçler acısı değil mi? Çöp olayı yani.
Bana bir tane top abi, e, damla sakızı, bir tanesi de karadut olsun abi. Memleket neresi abi?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş. Oo ne güzel.
Evet abi.
Yani para çıkmasaydı ikram olmayacaktı abi, öyle mi?
Ederdim ya.
Eder miydin? Ama demedin abi.
Ederdim. Ha? Vallahi anlamadım ben zaten.
Demedin ama. Ha, anlamadın mı?
Ben anlıyorum ki I B A N ver al- şey yapayım diye anlıyorum.
Ha tamam. Yok para var abi, tamam teşekkürler.
I B A N aklıma geldi. Sen öyle dedin ya.
Canın sağ olsun abi. Canın sağ olsun abi, sıkıntı yok abi.
Neydi? Karat.
Karadut bir de damla sakızı abi.
Yasin çok ünlü bir dondurmacıymış burası.
Ama tadı çok güzel abi.
Gerçekten mi?
Hmm.
İlla bana yedirtmek istiyorsun değil mi? Bir tadına bakın mı?
Çok güzel.
Çekme beni.
Evet, İlknur canlı yayına devam ederken şimdi e, Menemen'e geldik. Burada şarj yapacağız. Benzinlikte. Ondan sonra yolumuza devam. Uşak bir sonraki durağımız.
Arkadaşlar bir sıcak var. Şimdi yine İzmir'in neresi burası?
Menemen.
Menemen'e geldik şarj istasyonuna. Şunu tekrar edeyim, Türkiye'de şarj sıkıntısı yaşamadık biz. Böyle Yasin cam sil dedi, bir cam sileyim ben.
Şöyle götüreyim.
Şimdi şeysine bak.
Dostlar, ailenizin cimrilerinden bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bizi takip etmek isterseniz bildirim butonunu açın ve abone olun. Videolarımızdan haberdar olun. Biz çekimlerimizde çok eğleniyoruz. Bunlarla sizi paylaşmaktan da çok eğleniyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi abone olup Instagram sayfamızdan da bizi takip edebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Sizleri seviyoruz. Teşekkürler.